Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız şeyi sordu. İttifak Savaşı'nda nasıl takımlar kurabilirim tarzı konuştu. Ee, ben de takımlarımı yenileyecektim. Tam zamanı denk geldi yani, güzel zamanı denk geldi. Hadi gelip beraber takımlar kuralım. O şekilde nasıl takımlar kuracağınız hakkında fikriniz olur. Şimdi bunların hepsini siliyorum. Sizin için şey olsun diye. Göze aşina olsun diye. Benim için de zor bir şey aslında ama olsun, bir kere yaptık, yapacak bir şey yok. Şunları silip geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir video çektim ama çok memnun kalmadım bu videodan. Bakın bu onun üzerine ekleme yapacağım. Hem biraz karmaşık anlatmışım hem de listeyi yaparken falan oyalanmışım. Size şimdi yapılmış liste üzerinden hani benzer böyle takımlar kurabilirsiniz veya direkt aynısını da kurabilirsiniz elinizde ne varsa. Onları göstereceğim. Neredeydi o? Amacımız şey, ittifak fethiyle ilgili. Söylemişim herhalde muhtemelen de. Bir daha söyleyeyim. İttifak fethiyle ilgili bir takım kurmak. Daha bu takımı test etmedim. Bu hafta test edeceğim yani. Herhangi bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey şu. Bir karakterin şurada liderlik özelliği var ya. Nereden bakıyoruz güzelce? Liderlik özelliğinde Remove all debuffs, yani tüm zayıflatmaları kaldırır özelliği varsa bu karakterin seçebilirsiniz lider olarak. Yani bu moddaki en önemli şeylerden biri bu. Ama illa liderlikte olmasına gerek yok. Kostüm özelliğinde olabilir. Bundan sonra burada yeteneklerde olabilir mesela. Yeteneğinde şey vardır. Tüm zayıflatmaları kaldırır vardır. Bunu nereden bileceğiz diyorsunuz, oluyor olabilirsiniz. Mesela bu karakterin kostüm özelliğinde değil de skillinde galiba vardı. Aynen. Mutant müttefikler için tüm zayıflatmaları kaldır. Mutant müttefikler de bunları da üstüne bastığınızda çıkıyor. Şu an bu karakterin herhangi bir şeyi yok ama elimde başka şey kalmadığı için, tüm zayıflatmaları kaldırır kalmadığı için ilk üçe koymadım. Mesela bu karakterin de var normalde ama o kostümünü almadım. Burada yok, öylesine koydum buraya. Şimdi buraya gelelim. Bu karakterde yok ama şöyle bir... Aa, yanlış oldu. S demeyiz. Bir muhabbet var bu karakterde. Ölümsüzlük artefaktı var bu karakterin, eğer elde edebilirsiniz. Ölümsüzlük artefaktı da iş yapar. Tüm zayıflatmaları kaldırır diyor. Burada da yine hiçbirinde yok aynı şekilde. Bunda yine dirilme artefaktı var.
Artık buradan sonra itibaren başlıyor yavaş yavaş. Burada karakter de var mesela, zayıflatmaları kaldır. Burada bu karakterin yetenek, kostüm yeteneği de var. Tüm zayıflatmaları kaldır. Burada Tane'de var. Burada Wenwu'da var. Burada ikinci takımları isterseniz, yani birinci güç takımları ikinciye kurabilirsiniz. Yani bir şey fark etmez. Savaş uzar. O yüzden ben başa alıyorum genelde. Benim için çok bir şey fark etmeyeceği için. Bu şekilde yapıyorum. Burada yine bu karakterim var. Zayıflatmaları kaldır. Liderlik. Burada yine bu karakterin tüm zayıflatmaları kaldırı var. Burada yine bu karakterim var. Sesim gitti. Malekith'im var. Kostümü de iş yapar. Tavsiye ederim. Burada Wasp'ın yeteneği var. Tüm zayıflatmaları kaldırır diye. Şurada aynı. En uzunu bu hatta Wasp. O yüzden iyidir. Wasp tavsiye ederiz. Sentinel'im var. Doktor Doom'um var. Angel'ım var. Angel'ın kostümsüzü de var. Angel elinizdeki iyi bir seçenek olur liderlik için. Burada galiba şeyim vardı. Rachel'ım vardı galiba. Aynen. Rachel'ım var. Burada şeyim var. Maya'nın var. Burada işte böyle nasıl desem neydi bu? Gor'um var. Burada Deadpool var. Deadpool Wolverine'i beraber kullanabilirsiniz. İkisi böyle güçlü oluyor. Yanına bir de şey koyarsınız. Çakma Wolverine iyice güçlü olur. Mephisto karakterim var. Mephisto karakteri kasabilirsiniz. Şu an galiba güncelleme gelecek. Ya Mephisto'ya doğrulan mı kategori dört alacak. Tam emin değilim. Burada Thunderbolt. Neydi bunun adı ya? Ghost'um var. Kaptan Amerika'nın kostümünde bu arada var. Zayıflatmaları kaldır özellikle. Şöyle bakalım. Kostümünde mi vardı? Galiba yeteneğindeydi. Aynen. Kendi yeteneğinde var. Kaptan Amerika'nın kostümü alırsanız iş yapar yani. Hangi karakter, hangi kostüme kadar var emin değilim. Thanos da var. Çiftçi Thanos. Carnage de yine burası için güzel bir karakter. Onun harici başka Nadel'in de aynı şekilde, Jean de aynı şekilde. Peki takımları nasıl oluşturmalıyız kısmına gelecek olursak, yani liderlik kısmı haricinde. Gördüğünüz gibi yanında bir tane destek koydum. Mesela Knull'la çift destek girdim. Buraya çift saldırı da girebilirsiniz. Çift saldırı bir destekte veya çift destekli saldırıda. Çok bir şey fark etmez. Sentry'e de mesela çift saldırı bir destek girdim. Burada işte hiç destek girmedim ama şey çok kuvvetli değil. Quicksilver biraz daha güçlendiriyor. Burada mesela böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu ikili çok iyi oluyor bu arada. Tavsiye ederim. Bu ikilisi gerçekten güzel oluyor ama bu karakter buraya biraz yanlış olabilir. Sadece yine destek veriyor. Olsun, sorun değil. Burada yine çift saldırı bir destekle girdim. Takımları da daha test için kurdum zaten. Önceki takımları biraz daha toplu derliydi. Bunları bir test edeceğim bakalım neler yapabiliyorlar diye. Burada işte Thanos var, Hela var. Bu karakter var destek olarak. Bu karakter Ha, süper kahramanlara veriyormuş desteğe bayağı. Bunun yerini değiştirelim. Ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz galiba. Böyle daha iyi olacak gibi. Bakın mesela bunu göremezdim. Tekrar bakmasam. Burada Adam'a destek olacak sadece ama olsun. Yine bir kostüm gelir diye düşünüyorum ben. O yüzden dursun. Sıkıntı olmaz. Ha bu arada bu karakterin de vardı galiba. Neredeydi şey? Var mı örümcekli karakter? Hı, buraya koyabiliriz. Neredeydi o? Bunun da özellikleri var mesela. Böyle Spider Sense destek geldi. Güzel bir destek. Nasıl yok? Var işte. Ama şimdi şeyde sıkıntı yaşıyoruz. Mutant. Ha. Bunu şunu tabii. Nereye koyabiliriz? Al, yanlış yaptım. Neyse buraya koyalım. Zaten burayı boşalttık. Denk gelmiş olsun. Tamam. Böyle bir takım yapabiliriz. Şu kısım dediğim gibi çok önemli değil. Yani orada genelde daha o kadar karakterin olmadığı için. Size şu tavsiyeyi verebilirim. Sonlara şey bırakabilirsiniz. En güçlü karakterinizi ilk başa da şey koyarsınız. En güçsüz karakterinizi koyarsınız mesela. Buradan bir şey çıkarmışız. Ne çıkardı acaba? Bakalım neyi boşta. Bunu koyuyorum. Nasıl yok ya? Az önce vardı. Dalga mı geçiyorum ben de ya? Şöyle. Şunu koyuverelim ya. Evet, süper kötü istiyor. Bir saniye hemen bakalım. Şöyle buradan filtrelerimiz var ama çok da şey değil. Şöyle şunu koyalım. Tamam. Bu şekilde böyle bir liste yapabilirsiniz. Yani bu karakterler, P V karakterleri çok iş yapmıyor. P V P karakterleri daha çok iş yapıyor İttifak Fethi'nde. P V P tier liste gelecek bu arada. Gelmeyecek değil. Bir ara gelecek. Başka neye gösterebiliriz? Ödülleri gösterebiliriz bu arada. otuz defa katılmak çok önemli mesela. Yeterince karakteriniz varsa. Olmasa bile basın abi. Şey yapın yani. Girin haritaya. Sadece katılın. Zaten ilk, ilk fethet, ilk fethet işte yani. Cuma gecesi saat sekizde veya klan liderinin seçeceği başka bir saatte şey oluyor. Hani harita bomboş oluyor. O ara girin abi, yapabildiğiniz kadar yapın. En güzeli o şekilde oluyor. Ben de öyle yapıyorum zaten. İlk fazdan genelde otuzu tamamlıyor. Sonra kenara çekiliyor. Eğer şeyse, bir savaş içinde değilsek o şekilde yapıyorum. Tavsiye edebilirim bunu size. Ödülleri de güzeldir bayağı.
İşte altın verir bol bol. Buradan mesela kategori iki bileti veriyor. Gördüğünüz gibi. Buradan da galiba altı yıldız veriyor. Aynen. Bu şeyden yirmi beşten itibaren vermeye başlıyor. Ama tabi şey de kabul olur yani. yirmiye kadar da kabul olur. yirmide de kabul olur. Malzemesi veriyor. Bir kere katılsanız bile hani hiç yoktan bir şeyler alıyorsunuz. Aslında bir kereye çok değmez gibi duruyor da. Neyse. En azından hani moda örnek kadar bir on on beş saldırı yaparsanız öyle takımlar kurup zayıflatmaları kaldırır koyacaksınız. Eğer zayıflatmaları kaldırır karakteriniz yeterince yoksa zayıflatma etkisini düşürür tarzı. White Fox neredeydi o? Şöyle göstereyim. Bu karakterin liderliğinde şeyde kullanabilirsiniz. Yok, bu değil de. Tüm debuff işte şey e, zayıflatma süresini azaltır tarzı bir şeydi. Decreases debuff duration by twenty-four percent demiş ama <laughs> çok kötü okudum ya sona doğru. Yani bu şekilde arkadaşlar, bu böyle yapabiliriz. P V P tier list gelebilir. Bu hafta güncelleme videosu çekmedim çünkü beğenmedim. Baktım, açtım dedim. Buraya çekmesem de olur dedim. O yüzden çekmedim. Evet, bu da videomuzun sonu, istek videomuzun sonu. Kanala abone olabilirsiniz, video isteyebilirsiniz, İstediğiniz videoları çekebilirim. Yani isteğe bağlı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.